Merhaba arkadaşlar, R G Oyuncu Panda'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ee, How to Cook a Turkey ee, galiba yani ilk defa oynayacağım bu oyunu. Daha önce hiç oynamadım arkadaşlar. Ee, Türk yemekleri yapacağım sanırım. Ee, fazla vakit kaybetmeden hemen oyunumuza geçelim arkadaşlar, start diyerek. Bu arada arkadaşlar e, aboneleri, abonelerim yedi. E, izlenme üç tane video. İzlenme videosu, izlenme sayısı kırk altı. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve beni her zaman destek...
Hello, and welcome to Surgery Squad's Thanksgiving special, How to Cook a Turkey.
Şöyle açayım biraz.
I'm Doctor Jeff, and I will be guiding you through this delicious procedure today.
Ee, dediğim gibi ve beni her zaman destekleyen e, bir arkadaşım var. Berkay.
Nothing helps me relax more after a challenging day in the O R than cooking a fine meal, and I especially love doing it for family and friends at a big Thanksgiving dinner.
Ee, buradan ona çok teşekkür ediyorum. Beni her zaman destekledi, arkamda durdu. Ee, videolarımı beğendi, severek izledi, abone oldu. Ee, buradan Berkay'a çok teşekkür ederim.
The guest of honor at any Thanksgiving dinner is the turkey.
Eğer Berkay istediğin bir oyun varsa tabii ee, ben de beğenirsem oyunu ee, çekerim onun o oyunun videosunda.
Today, we're going to show you how to prepare, cook, and carve your bird to help make this Thanksgiving and others to come delicious and memorable.
Sen yorum kısmına bırak kardeşim.
Just like we do for a surgery, we have to make sure we have all the tools necessary for the procedure.
Ben her zaman senin arkandayım. Çok teşekkür ederim tekrar sana.
Here's what I use.
Şimdi oyunumuza gelelim arkadaşlar.
A roasting pan with handles and a rack, good for catching drippings as the bird bakes.
Hemen oyunumuza başlayalım. Sanırım Türk yemekleri yapacağız.
Aluminum foil, a stick of butter softened at room temperature, kosher salt, freshly ground black pepper, and a meat thermometer.
O butter yağ mıydı aynen ya?
Before you cook your bird, you must make sure it is completely thawed in your refrigerator. Never leave a turkey out to thaw at room temperature, because that might cause bacteria to form.
Ne çıkıyor? Hı. Hadi be geçelim.
Our patient, uh, subject today is a twenty-four pound turkey who is nicely thawed and ready to be the big star.
Zaten fazla şey yok. Tavuğa bak. Üstü sütlaç gibi olmuş. Ee, bu arada arkadaşlar e, bu oyunu size bir önceki videoda verdiğim sitenin linkinde oynuyorum.
Can you pat the turkey dry with some paper towels as I remove the gizzards and neck from the body cavity?
Yani aynı sitede oynuyorum. Gezerken buldum. Yoksa tavuğu tekrar mı iyileştireceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum ama. Çünkü bu ne? Bez gibi bir şey saracak mıyız tavuğu? Yo, ne yapıyor ki bu tavuğu? Yağını mı alıyor acaba?
Great work! Let's wash up and get cooking.
Pürüzsüz oldu sanki üstü ya.
No matter what size bird you're working with, it's important to remember to keep it moist.
Çok güzel oldu. At fırına.
If the bird is too dry, your guests might have to lie and tell you how delicious the turkey is when they really wish they were eating a T V dinner. Here's how I prepare a turkey to keep it moist.
Yarım saat konuşuyor artık ya.
First, rub the softened stick of butter deeply onto the turkey skin, which will make it nice and brown as it bakes.
Dışarıdaki sesler benim sesimden daha çok çıkıyor ya. Bir de hava soğuk, yağmur yağıyor. Sinir oldum şimdi. Bunu neresine tok sokacağız? Buraya.
Ana boyuyoruz mu? Ha tereyağı pardon. Lan dedim tavuğu boyuyor. Sür sür. Sür sür. Sür koçum. Şöyle yedirerek. Tamam. Geçelim ya.
Good.
Böyle sürecektik.
Next, sprinkle a generous amount of salt and pepper all over the bird for seasoning.
Allah'tan geçmişiz. Geçmeseydik var ya bir saat sonra video biterdi. Aha. Kat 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 zehirlensinler. Kat kat kat. Gerçi zehir değil ama. Olsun. Bir şey olmaz.
Great! The bird's all seasoned up, but not quite ready for the oven.
İlk yemek yemek şey programı bu çünkü.
Some folks traditionally fill the cavity with their stuffing mixture.
Ee, böyle ya arkadaşlar böyle yemek programları çok gelecek.
I don't, mainly because it introduces some problems.
E, yemek programları dedim yani yemek oyunları çok seviyorum ben, yemek oyunları, ameliyat oyunları.
First, there's a chance that bacteria can find its way into the bird.
Çok güzel oyunlar.
Also, if you cook your bird to the perfect temperature, the stuffing will be too dry. It's best to bake the stuffing as a separate dish. Instead of stuffing, let's put in some aromatics, such as rosemary or sage, a stick or two of cinnamon, a whole lemon, onion sliced in half, or a handful of peeled garlic cloves.
Ot. Arama, aroma, aroma, aramoymuş. Aramo, aroma, ha aroma, aroma.
As the turkey cooks, so do these guys, and they'll release all kinds of flavors that will get right into the meat.
Dilim dönmedi.
Mmm, this guy's gonna taste good.
Hmm, çok güzel değil mi?
One more thing before we put it in the oven.
Çok güzel.
Take a large piece of aluminum foil and form a tent over the bird.
Şu kulaklığı takayım ya. Adamın sesi gelmiyor.
It will keep any moisture from evaporating. We'll take it off during the last forty-five minutes of cooking so the bird can brown up.
Ne yapacağız usta şimdi? He, streç film geçireceğiz. Geçir bakalım. Alüminyum folyo. Folyo.
Ready for the oven? Okay, we've got ours preheated at three hundred twenty-five degrees.
Okey, tamam.
Generally, we'll cook a turkey at about fifteen minutes per pound.
Şu ne ya?
Our turkey weighs twenty-four pounds, so multiply fifteen by twenty-four to get three hundred sixty.
Açık vermiş şuradan. yirmi dört I B S on beş dakika üç yüz altmış derece mi bu?
Then divide that by sixty to get six hours.
altı horse. altı horse neydi? Horse, horse, horse. altı saat miydi? altı dakika mıydı? Gir içeri sok.
All right, let's put the game on the T V and get ready to greet our guests.
Bekle. T V ne alaka lan? Ya televizyon izliyor. altı saat boyunca televizyon mu izleyeceğim lan?
There's about forty-five minutes left.
İzledim lan televizyonunu.
Time to remove our foil tent and check.
Gevşek. Orada ne açıyorsun? Git masanın üstünü aç. Of.
Mmm, smelling great. There's some nice drippings in the pan for gravy.
Mis gibi koktu. Canım çekti vallahi.
Everything seems okay, but let's see where we are with the bird's temperature. Most turkeys come with this little pop-up device that's supposed to tell you when your bird is done.
Şunlar da arkadaşlar siz görmüyorsunuz şu an altta ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kutucuk var.
Thing is, it's not always accurate. That's where you need the meat thermometer. It's going to give you the most accurate temperature.
Onlar bölüm bölüm.
We're looking for a temperature of one hundred sixty-one degrees for the white meat and about one hundred eighty degrees for the dark.
dört bölüm gittikten sonra çerçeve altına alıyor. Elektroşok mu veriyorsunuz oğlum? Hayvan elektroşok mu veriyorlar? Ne yapıyorlar?
So it's not quite ready yet. Let's leave the foil off so the turkey can get a nice layer of browning on it.
Çal, aç. Açılmıyor ki. Termometre.
I've got to get back to my guests.
Baktın ne oldu lan? Lan bu kadar tavuk yapmak, bir tavuk pişirmek yani bu kadar zor mu? At fırına çıkar ye.
Here he is, all nice and brown and ready for carving.
Ne olmuş lan buna? E, bozulmuş lan bu, yenmez.
First, cut here in this thin layer of skin that holds the thigh to the breast. Cut all the way down to your carving surface and stop when you...
Bacağını ne yapalım lan? Oo kes. Kesiyorum usta. Oh. Harbi canım çekti he.
Great. Now just take your hand, washed of course, and press down on the thigh.
Ağzım sulandı.
Remove it when you hear the socket pop. Then just cut it off.
Hapşırasım geldi, hapşıramıyorum ya. İyi. Bir de midem tık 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 sesler geldi.
Put that on a separate plate to carve up later.
Ayağını kopardı.
Now let's begin carving the breast.
Breast. Tadına mı bakacak? Bana da ver lan. Aa, hapşırasım geliyor, hapşıramıyorum ya. Can, doğrasana.
Nice and clean.
Ha, versene lan.
Ought to have you over to carve our Christmas turkey too. Let's cut a few more slices.
Doğra. Bir tane daha mı doğrayacağım?
These guests are getting hungry.
Oh, yarasın koçuma. Soslu mu yapmış be, helal olsun. Lan nereye kadar keseceğiz? Bir daha kestirirsen ağzını burnunu kırarım he.
Wow, those are some delicious looking slices.
He. Hangi ara kessin lan bu kadar?
Great job. Let's just go ahead and eat. See you after dinner. Our subject is, well, gone, but everyone else is recovering nicely. They'll want to rest thoroughly to let their food digest.
Bu adam ne alaka lan? Göbeği möbeği açılmış.
Guys might need to loosen their belts a few notches for comfort.
Şuraya bak ya.
Your guests may also stray into the kitchen for leftovers.
Ha, kilo yapıyor diye anlamında mı bu ya?
That's normal and encouraged. It means less you have to clean up.
Bitti mi?
You did a great job today. Thanks for your help in the kitchen.
Happy, mutlu.
Have a one. You did a great job today.
Thanksgiving ne diyorsun lan?
Thanks for your help in the kitchen.
Allah kulağım kaşındı.
Have a wonderful Thanksgiving, and we'll see you back in the O R working on one of our other surgeries here at surgery squad dot com.
Allah kulağım kaşındı. Bitti mi? Bari yerken de görüntüleseydik. Ee, sekiz dakika olmuş arkadaşlar. Devam edelim mi istiyorsanız hemen şuna başlayalım.
Most of us do not have perfect teeth.
Lan yarım saattir konuşuyorum, bir susmadım, bir sus bir sus, şu dişlere bak ya.
Everyone's smile is unique. Some people's teeth are just a little more out of shape than others. Your teeth might be crooked, or your upper and lower jaws might not be the same size.
Aynen.
If your upper jaw is bigger than your lower jaw, that is called an overbite. If your lower jaw is bigger than your upper jaw, you have an underbite.
Underbite. Geçemiyoruz buraya. Şu geçeyim ya.
Sometimes your mouth is not large enough for all your...
Overview. Preparation hani.
Our patient today has what looks to be an overbite.
Allah da tipe bak.
We want to see how noticeable it is.
Tipe bak.
We'll start by getting a record of the current state of her teeth in many ways, including x-rays, impressions, and photographs.
Şu sandalyeden de nefret ediyorum ya. Gacır gucur.
Ne yaptık orada ya? Ben çok merak ettim.
Our patient today has what looks to be an overbite. We want to see how noticeable it is. We'll start by getting a record of the current state of her teeth in many ways, including x-rays, impressions, and photographs. We'll start by taking some x-rays.
Ne yapacağız? Bunu nasıl kapat lan? Demir var. Yanağına mı sokacağız onu? Ne yaptı?
Next, we'll take an impression of the teeth.
Bu ne lan?
We put a special gel on the bite mold.
Tamam kanka, tamam tamam.
The gel comes in lots of terrific
Geç, ben burayı anladım. Şimdi on a week later. Bir gün sonra. İngilizcem kuvvetlidir. Şaka lan attım, belki bir gün değildir.
Our patient is back and we're ready to put on her braces. In some cases, a patient may need spacers placed between the teeth for a week to create more room for the bands. Our patient does not. We'll start by polishing all the teeth.
Ne yapacağız şimdi?
Making sure there is no debris on the teeth will ensure that the braces adhere better. Run the polisher over the teeth to clean them.
Ne yapacağız her bununla ya? Şunu yapalım, tamam. Fıt fıt diyor. Kız şunun sesini ya. Tamam yaptık diyelim, ne olacak ki?
Wow, what a marvelous job! I can almost see myself in those teeth. We need to put on some molar bands to anchor the braces.
Parlattı mı bu?
They circle the whole tooth and have a hook on the outside of the tooth. Slip the molar band over the tooth. We'll cement it into place later.
Bu arada arkadaşlar e, Facebook adresimizi adresimizi takip edebilirsiniz. Beğenirseniz seviniriz. Facebook adresimiz bu da. E, şu an görüyorsunuz. Yani kapatalım, biz oyunumuza devam edelim. Şu gold koltuğun diyorum, sandalyenin gıcırdamasını hiç beğenmedim. Sandalyemi değiştireceğim.
Great. Now we can start putting the bonded brackets on the rest of the teeth. We've placed a lip guard over the teeth to give us room to work.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sandalyeyi değiştirdim, artık bu gıcırdamıyor. Ya gıcırdamıyor. Yani koç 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 koç. Ağzını mı yıkıyoruz? Ağzını ağzını. Yıka yıka. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Çekeceğiz.
Let's spray some air to get the teeth nice and dry.
Suyu.
Can you handle that for me?
Tamam. Su vereceğiz. Evet, temizleyeceğiz. Şöyle temizle temizle temizle. Oy, oy. Hava mı su mu bu ya? Anam ne oldu? Ekran da yazdı. Bu site sorunlu. Ne yapacağız ki ben anlamadım. Joint'ine de bakayım.
With the teeth dry, we'll now put a small amount of bonding agent on the teeth.
Dudakları mı yapacaktık lan? Yok, dudaklara bir şey yapmış. Tövbe tövbe.
Wipe a little bonder on each one.
Şey gibi.
Ovala, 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 ovala. Sil, sil, sil. Sil, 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 sil. Demek ki diş tellerini böyle takıyorlar. Burası niye olmuyor ya? Heh, dur. Heh, tamam. Devam edelim.
We let the bonder dry for a minute or two so that it is sticky.
Devam edelim.
Then we place a bonded bracket onto it.
Şimdi ne yapacağız? Takılsan oğlum. Tamam. Devam edelim. Lan George'ye dedik ya. Lan. Ha, kafamı buluyorum benimle. Devam etsene. Diş tellerini takmışız. Ankara taktık. Ben de bilmiyorum artık. <laughs> Evet arkadaşlar. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, e, halen de abone olmadıysanız abone sağ alttaki butona tıklayarak abone olabilirsiniz. Her şey iyi.